Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Medyascope T V'den Ali Deniz Çakır'la e, dünkü mücadeleyi konuşacağız ama aslında odağımızda Muslera'nın sakatlanması ve Galatasaray'ın e, kalede planlarının e, değişmesi yönünde olacak. Bu konuyu konuşacağız yani. Sizler de soru, görüş, eleştirilerinizi videonun altında paylaşabilirsiniz. Ali, e, Galatasaray için her anlamda çok berbat, çok kötü bir karşılaşma oldu Sivasspor mücadelesi. bir sıfırlık mağlubiyet, üç puan gitti. E, hakemin kötü bir yönetimi vardı. Yine Galatasaray'ın bir penaltısını vermedi. Ve daha da önemlisi, Galatasaray Avrupa'da güçlü giden bir takım. E, grubundan lider çıktı ve Muslera'ya da ihtiyacı var. Birinci kalecisi de Muslera. Muslera sakatlandı. Sakatlığı neydi Ali? Bir paylaşabilir miyim?
Ee, sakatlığı sol diz iç yan bağlarda ileri derecede yırtık ve e, ön çapraz bağlarda da esneme. E, bunun meali nedir? Sezonun kap...
Sezonu kapattı. Şöyle antrenmanları sezon içerisinde başlayabilir. Atıyorum yani dört ay sonra, üç buçuk dört ay sonra antrenmanlara başlayabilir ama kaleye geçmesi bu sezonu, bu sezonun sonuna doğru veya sezonu belki de yetişmeyecek.
Bence şey çıkmaz.
Aslında kapattı gözüyle bak.
Lisans çıkarmazlar diye düşünüyorum ikinci yarıda.
Şimdi zaten o planı anlatacağız arkadaşlar. Yani Muslera'ya büyük geçmiş olsun. Çok önemli bir oyuncu. Galatasaray'da bence e, yani Galatasaray'a gelmiş geçmiş en iyi yabancıları sayarken mutlaka Muslera'yı da orada sayacağız.
Benim ilk beşimde olur.
Evet, sayacağız, konuşacağımız oyunculardan biri. Ama görünen o ki o Luyindama ile çarpışması e, sakatlanmasına neden oldu ve sezonu kapattı. Şimdi bundan sonra ne olacak? Senin ikinci kalecin İsmail Çipe bugüne kadar fırsat bulduğu hiçbir maçta fark yaratamadı ve sıkıntılı performanslar ortaya koydu. E, Fatih Öztürk çok rahat, e, yaşlı ve formsuz, geçen sezonda e, yetersiz kalıyordu. Okan Koç'u kiraladın Ali Deniz Çakır.
Giresunspor'a.
Giresunspor'da ki ondan da tam randıman alamıyordun. Doğal olarak senin şimdi bir kaleci problemin var. üç maç bir şekilde veya dört maç mı kaldı?
üç maç kaldı ligde.
üç, üç maç İsmail Çipe, Fatih Öztürk'le idare edeceksin ama devre arasında artık yabancı kaleci alman lazım. Hatta Ali, eğer iyi bir yerli kaleci alamayacaksan, ki şimdilik öyle gözüküyor, senin artık Muslera'nın yerine düzenli kullanacağın, idareten değil de artık bundan sonra kaleyi ben bu adama teslim edeceğim diyebileceğim bir yabancı kaleci alman lazım.
Mesela aynen yani Muslera da otuz beş yaşına geldi ve bu sene de ciddi performans düşüklüğü de zaten görülüyordu. Ama ne olursa olsun, yani ne olursa olsun en kötü günündeki Muslera bile Galatasaray'da alternatifi olmayan bir mevkiydi şu durumda. Tabii bu alternatifi yaratmadıkları için de Galatasaray yönetimini de eleştirmemiz bence doğru olur. Çünkü mesela e, Beşik
Fatih Hoca'yı eleştirmek lazım burada.
Okan Koçuk'u gönderiyorsun. Gitmesine izin veriyorsun Giresunspor'a. E, peki kim var senin yedek kalecin kim? İsmail Çipe olamaz. Fatih Öztürk olamaz. Yani burada çok yanlış bir planlama var.
Okan Koçuk da olamaz ama yine elindekilerden daha.
Okan Koçuk bence ikinci kaleci olarak olabilirdi ama senin İsmail Çipe ve Fatih Öztürk'e güvenerek sezona başlaman tam anlamıyla bir plansızlıktır. Eleştirilmesi gereken bir tavırdır.
Evet, bundan sonraki süreçte ne olacak? Galatasaray'ın tabii şimdi üç karşılaşması da iyice zora girdi. Bu üç karşılaşmada da çıkacak sonuçlar ne olur bilemiyoruz ama ben açıkçası çok olumlu bakmıyorum bu üç karşılaşmaya. Özellikle kalesinde de Muslera faktörü olmayan bir Galatasaray'da. Çünkü ya İsmail Çipe arkadaşlar kötü bir kaleci. Ya benim şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla.
İsmail Çipe Kayserispor'a geçen sezon e, kiralandı.
Ve yedekti çoğu.
Bak Silvio Lung Galatasaray maçında sakatlandı, hatırla.
Evet.
O maçta kaleye geçti. Bir, bir buçuk maç performans verdi. Performans verdi derken kalede olma fırsatı yakaladı. Çok kötü kalecilik yaptı ve bu nedenle Doğan Alemdar'a kaptırdı kaleyi. E Galatasaray'da hiçbir zaman oynadığı maçlarda fark yaratmadı.
Hatayspor maçı vardı. Bir tane kupa maçı. Ee, Galatasaray yani çizgiden orta açılıyor.
Hatalı gol yedi.
Hatırlarsın. Yani yemesi imkansız olan bir golü yemişti. Hazırlık maçlarında da forma şansı buluyor. O maçlarda da iyi değil yani.
Hata yapıyor. E Fatih Öztürk de zaten aynı kıvamda. O yüzden
Yine daha iyi bence İsmail Çipe'den bu arada. Çünkü İsmail Çipe yani mesela Eray, Eray'la beraber Galatasaray'daki en kötü kalecilerden biri bence.
ya Fatih Öztürk'te en azından bir e, tecrübe var.
Tecrübe var.
Onu söyleyecektim ben de.
Yani
Yani Akhisar'da yıllarca şimdi bu çocuk iyi kalecilik yaptı. E, Fatih Öztürk'te bir tecrübe var. Belki de hoca onu tercih edecek üç maçlığına, bilemiyoruz. Bekleyip göreceğiz. Ama bundan sonra yapılması gereken bir kere İrfan Can Eğribayat'ı ikna, yani daha doğrusu Göztepe Kulübü'nü İrfan gelmek istiyor. İkna edebilirsen birazcık bastıracaksın. İrfan için uğraşacaksın. Ee, büyük ihtimal Göztepe kabul etmeyecek. Bana gelen bilgiler o yönde. Çünkü Göztepe'de biliyorsun kritik bir yerde.
kritik durumda.
Yani küme düşmeme oynuyor. Kalecisini sezon ortasında göndermek istemeyecektir. Orası da olmuyorsa yapman gereken şey belli. Muslera'nın lisansını iptal edeceksin devre arasında. Oradan bir yabancı kontenjanı boşa çıkacak ve iyi bir yabancı kaleciyle bundan sonra kaleyi e, ligin ikinci yarısını ve Avrupa'yı devam ettirmeye çalışacaksın.
Çok da önemli bir mevki. Özellikle Avrupa'daki karşılaşmalar için e, bence artık şu anda transfer yüzde yüz şart oldu arkadaşlar. Ve e, şu bakımdan kötü. Mesela Muslera kalsaydı devre arasında e, en fazla diyeceğimiz şey şu olurdu. Yani bir yedek e, Muslera'nın bir sakatlığında olası bir kart cezalısı olduğu senaryoda yedek bir kaleci yeterli olur.
Hatta yani Avrupa devam etmeseydi belki derdik ki bu sene lig zaten kötü durumda Galatasaray. Liderin on altı puan gerisinde. E, ve yani Başakşehir maçını kaybederse Galatasaray iki bin on iki bin on bir senesiyle aynı puanı toplamış olacak on yedi haftada. O senaryoda Galatasaray. Ama şimdi bir Avrupa faktörü var ve ligde e, elinde bir done olmadığı için tüm gözler Avrupa'da. İlk on altıdan başlayacaksın Mart ayında ve e, kalende senin İsmail Çipe ya da Fatih Öztürk olamaz o karşılaşmada. Yani mutlaka bir transfer lazım ve bu transfer Muslera'nın yedeği olacak bir transfer değil, Galatasaray'ın as kalecisi olacak bir transfer yani.
Evet, yani yayının başında söylediğimiz gibi arkadaşlar, idare edecek şekilde bir kaleci kiralayalım vesaire değil.
Evet.
Bundan sonra kalemizde bizim bu olacak. Muslera dönse bile e, o zaman değerlendirsin. Büyük ihtimalle de dönemeyebilir Muslera. Onu da söyleyelim. Muslera'yı belki de teknik ekibi almak durumunda vesaire kalabilir.
otuz altı yaşına gelmiş olacak yani.
Kal- kalabilirsin.
Gerçekten gelirsin.
O yüzden hani artık birinci kaleci olarak düşüneceğin yerli veya yabancı, yerli de çok opsiyonun yok. O yüzden yabancı olacak büyük ihtimal. Alacağın kaleci bundan sonra senin kaleyi teslim edebileceğin kalibrede olması gerekiyor.
Şu bak şu bakımdan bence çok kötü oldu Eyüp Yıldız. Hani ekstra bir bütçe ayıracaksın şimdi bir de kaleciye. Çünkü orta sahaya bütçe ayıracak Galatasaray. Haksız mıyım? Yani mecburen orta saha oyuncusu alman lazım.
Hı hı.
Olası bir santrafor transferi yapmaya çalışacak Galatasaray devre arasında. Çünkü yani santrafor pozisyonunda da ciddi sıkıntılar var. Ee, olası bir sol bek transferi ya da sağ bek transferi.
Ya şimdi şimdi İsmail Çok Çalış gelecek demiştik.
Bir de üzerine kaleci.
Bekliyorum ben kendi adıma. E, altı numara gelecek dedik. sekiz numara veya Gedson Fernandes diyelim transfer hedefleri içerisinde. Senin söylediğin gibi şimdi bir de ekstradan yabancı kaleci durumu ortaya çıktı.
Nereden baksan bir üç dört milyon euro bütçe ayırmak zorundasın yani.
Ya şimdi nasıl araştırdığın, kimle ilgilendiğin vesaire bununla da ilgili bir şey. Scoutların ki hangi oyuncuları e, takip ettiğini bu dönemde bilemeyiz. Mutlaka scoutların listesinde bazı kaleciler vardır. E, duruma bakacağız. Ama e, bundan sonraki süreçte Muslera'nın lisansı iptal edecek. Galatasaray Kulübü scoutların araştırdığı bir kaleci veya menajerlerden de artık kulübe, Fatih Hoca ve ekibine teklifler gelecektir. İsterseniz şu ismi size şu şartlarda getirebiliriz diye. Böyle durumlarda çünkü hemen menajerler devreye girip teknik ekiple iletişime geçiyorlar. Menajerler oyuncu önerecek. Galatasaray scout ekipleri araştıracak. Galatasaray'ın ligin ikinci yarısında artık kalesinde yabancı bir kaleci, başka bir yabancı kaleci göreceğiz.
Ee, bu olay mesela seni ne kadar bir Galatasaray taraftarı olarak demoralize etti genel olarak?
Çok, yani üç puandan daha fazla ben Muslera'ya üzüldüm. Yani üç puan ilk kez kaybetmiyorsun ama Muslera'yı kaybettiğin zaman, ki Muslera insan olarak da çok sevdiğim bir insan. Ee, Geçmişte de o acıyı yaşadı. O yüzden çok üzüldüm Muslera'nın kaybedilmiş olmasına. Onun dışında e, ama profesyonel hayat devam ediyor. Muslera'ya geçmiş olsun. Umarım Galatasaray bütçesini çok yormayacak. İyi bir yabancı kaleci bulabilir. Çünkü ligin ikinci yarısında artık yabancı kalecisi olacak Ali.
Bu arada yani Luyindama da sakatlandı. Belki bu vesileyle Luyindama'nın da e, lisansı çıkmaz ikinci yarıda.
Olabilir, zaten onunla sözleşme yenilenmesi de hataydı. Ben bunu söylediğimde bana bazı Galatasaraylı taraftarlar tepki gösterdi ama günün sonunda onun da dizinde esneme varmış.
Ona da geçmiş olsun dileklerimizi sunalım bu arada.
Ee, geçmiş olsun diyelim.
O da aslında hafif bir sakatlık değil, dizde esneme demek.
O da bayağı bir maç kaçırır ama işte onun zaten faydası yok, zararı var oynadığı zaman. Onu tolere ediyorsun oyun olarak ama Muslera'sızlık Galatasaray'a bu üç maçta sıkıntı yaratacak. Hatta yerini dolduracak bir isim bulamazsa ligin ikinci yarısında da Galatasaraylılar kara kara düşünecek. Ali ağzına sağlık, çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Sizler de e, Muslera'nın sakatlığı ve e, yeni gelebilecek kaleciyle ilgili olarak görüşlerinizi videonun altında paylaşabilirsiniz. Yayını beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Desteğinizi bekliyoruz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.